Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizden bir isteğim olacak. Bu videonun yorumlarına bir tane renk yazar mısınız? Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bunu biliyorsunuzdur. Yakınlaştıracağım, yakınlaştıracağım. Ondan sonra mesela atıyorum böyle yapacağım. Bu mu çıktı? Bakıyorum. Bu hangi renkmiş? Hangi renk olarak sayılıyor? Sarı. Ee, şey siz de diyeceksiniz ki mesela e, bence sarı diyeceksiniz yorumlarda. Sarı çıkacak diyeceksiniz atıyorum bir taneniz. Bir, birisi de diyecek ki yeşil mesela atıyorum. Ben birinizi seçeceğim. Ondan sonra onun dediği rengi bulmaya çalışacağım ama hep değil. Farklı farklı yorumları da deneyeceğim. Mesela atıyorum yorumlarda demiş ki biri, atıyorum yorumlarda biri demiş ki ben ee, mor atıyorum. Yakınlaştırıp moru bul mesela atıyorum dedi. Ben şimdi o moru bulmaya çalışacağım. Şey yaparak. Bakalım. Maalesef ki mesela atıyorum şimdi yeşil çıktı ya. O yüzden çarpı koyuyoruz. Ben mesela bir tane daha yapayım, daha iyi anlarsınız. Anlatımımdan bir şey anlamayanlar olabilir. Yapıyorum. Yorumda demiş ki bence buranın içinde sarıyı bulacaksın yakınlaştırıp. Ben atıyorum bir yerde seçtim. Bakayım ne çıktı? Yeşil çıktı. Ay ama bu sarının tonun sarı ile yeşil arasında. Bence bunu sarı sayalım. Çünkü en açığı sarı. Mesela şimdi yorumlardaki kişi sarı dediği için doğru bildi. Böyle bir akım başlatacağım. Yorumlarda yazar mısınız? Bir de şarkı adı söyleyeyim. Arkaya o şarkıyı koyayım. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar yan yaparsanız çok sevinirim. Bye.